Yılbaşı sofralarınızın yıldız parçası olmaya aday, yemelere de doyamayacağınız çok lezzetli pırasalı peynirli bir kiş yapıyoruz bugün. Bu mis kokulu nefis tarifi mutlaka kaydedin. Pırasalarımızı önce ortadan ikiye keselim, daha sonra da ince ince dilimleyerek tavamıza alalım. Havucumuzun kabuğunu soyalım, rendeleyelim ve onu da pırasaların üzerine ilave edelim. Zeytinyağımızı, tuzumuzu, karabiberimizi ilave edelim ve ocakta güzelce soteleyelim. Hazır olduğunda soğuması için kenara alalım. Kiş hamurumuzu yapmaya başlayalım. Unumuzu bir kaba aldık. Üzerine buz gibi soğuk tereyağlarımızı ekledik. Parmaklarımızla ufalayarak ıslak kum kıvamına getiriyoruz. Yumurtayı ve suyumuzu da ekledikten sonra uzun yoğurma yapmadan videodaki gibi ezerek homojen bir hamur elde ediyoruz. Streçliyoruz ve buzdolabında en az bir saat dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu hafifçe unlayarak iki yağlı kağıt arasında açıyoruz. Yağladığımız tart kalıbımızın üzerine koyuyoruz. Kenarlarını da hafifçe bastırarak yerleştiriyoruz. Fazlalık kısımları bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Pişerken fazla kabarmaması için çatalla tabana delikler açıyoruz. Üzerine yağlı kağıt ve ağırlıkları da koyarak ön pişirme için fırına gönderiyoruz. Dolgusu için yumurtalarımızı bir kaseye alalım. Hafifçe çırptık. Süt, krema, peynir, sotelediğimiz pırasa, havuç ve istediğimiz baharatları da ekleyip karıştıralım. Güzelce pişmiş tart kalıbımızın tabanına harcımızı yerleştirelim. Üzerine kaşar peyniri de rendeledikten sonra yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika güzelce kızarana kadar pişirelim. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Hepinize afiyet olsun.